EmirPolat kanalı hepinize merhaba arkadaşlar, benim Emir. Bugün sizlerle beraber Ölmenin otuz Yolu adlı bir harita oynayacağız.
Till I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In the moment I'll be taking off a tourniquet. When I burn 'em and I hit 'em in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about.
Ee, bu harita nasıl bir harita bilmiyorum. Ben de ilk kez gördüm haritayı, böyle Minecraft Maps nokta com'da falan geziyordum. Böyle bir harita gördüm ve az önce görmüş olduğunuz gibi skinimi değiştirdim. Evet. Bu skin çok hoşuma gitti. Nova Skin'den buldum. Kendim yapmadım yani. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu skin ben de indirip e, denemek istedim. Yani denemek istedim söylediğim gibi. Şu an deniyorum. Yani büyük ihtimal bu skinle kalacağım ama kalmayabilirim de. E, şu eli çok hoşuma gidiyor bu, bu tür skinlerin. Oo, evet ve yüz abone olduk. Ya neyse ben e, şey yüz abone için özel bir şey yapmayı planlıyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Ölmenin otuz oluyor. E, map Kalat tarafından böyle birinden yapılmış herhalde. Yok. Crazy Y Z kırk dokuz tarafından yapılmış. Ee, easy. Tamam, easy'deyim şu an. Report and tamam. En fazla iki kişi diyor, yoksa bug'lar olur diyor. Bilmem bilmem. Tamam, başlıyoruz. Level bir fall damage. Ha. Aa, bu burada kaldı. Neyse atalım. Şimdi fall damage'den öleceğiz. Ya ben bunu kısaca mantığını anlatayım. Burada ne yapmamız gerektiği yazıyor. Ee, işte böyle şey yapacağız. Ee, nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim ya abi? Böyle burada fall damage diyor. Fall damage'den ölmeye çalışacağız. Burada verdiği blokları kullanarak arkadaşlar. Abi. Bak. Bekle. Kendime parkur yapıyorum abi. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama en yükseğe çıkarsam benim için daha iyi olur. Tamam, en yüksek burası. Uğraşmaya gerek yok ya. İyi, bir buçuk kalbim gidiyor. Şunları boşuna yaptık. Evet. Bilmiyorum, video çok uzun olursa part part yaparım belki. Belki yapmam. Hayır artık. Aa, ölmedi. Zaten canım rejenlenmiyor da. Abi. Heh, öl. Water. Su. Tamam. Bu olarak öleceğiz herhalde. Şu köşeye geçelim. Çık, çık, çık. Evet. Boğuluyoruz beyler. Jump boost'umuz var bu arada. İşe yarayacaksın. Şuradan nefes alamam mı? Aslında alması gerekiyor. Bak şu an kafam suyun dışında abi. Çok saçma bence. Minecraft'ın fizik işte ne yapacaksın?
Evet, ölüyoruz yavaş yavaş. Aa, su çeksem ne olur son saniyede. Neyse, pek çok beklemiş oluruz tekrar. Respawn. Lava ball. Abi çanklarım açık. Neyse, herhalde gözüküyor. Ha, düştüm. Bakalım. Aa, lav gördüm orada. Uuu, G G tekte yaptım ya. Ya ne kadar proyum ya. Anti-gravity mi? Ne lan? Anti-gravity potion. Hmm. Diyor ki potion atın diyor. O, abi ters döndü şu an. Atıyorum. Tekrar ters döndü. Fall damage yiyerek. Abi çok iyi be. Bu anti-gravity oyunu hack yapmışlar. Efekt var mı? Night Vision. Herhalde şey yapıyor. Night Vision algılıyor. Ona göre teleport atıyor olabilir. Mantık o kadar zor değil. Redstone Contraption. Redstone'sa tamamdır. Anladım abi. Anladım hocam. Şunu kır ya. Şimdi. Ama comparator vermiş, vermemişsin. Oldu mu bu şimdi? Clock yap diyor. Tamam, yapalım. Tık. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şunu da çalıştı mı? Ne oluyor? Chunklar gitti şu an. Ha, tamam. Ne oluyor oğlum ya? Ha, dur, şu blok kırınca chunklar düzeldiği için. Neyse, çalışıyor herhalde. Şöyle puf. Abi. Allah Allah. Ne oluyor oğlum ya? Fuck sake. Neyse, buldum. Dur şöyle yapalım. At bana ok. Hah, iyi atıyor. Bak her vurduğumda dur kapansın bak. Buraya yüksel atıyorum. Yine olmadı, tamam. Dur ya da şöyle yapalım. Ah. Hadi öl. Öl artık. Ih, öldüm tamam. The Ball of Fire. Ya buna ha tamam, böyle olacağız. Sadece diğerleri değil. Abi böyle lag, sanki single player lag var. Belki videolarım olabilir bak. Hayda. Hayda. Yanmıyor. Evet, yandım. Respawn. Tree trap. Tree trap. Abi bu gösterdiğim şey ya. Videom vardı, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Anvil. Ağaç tuzağı diye kanalda bulabilirsiniz bu arada. Anvil şey mi?
Aynen. Bunu hızlı öldürürüz ya. Hatta hop şöyle yapalım. Aynen. Tekrar bir daha yapacağım. Hop. Öldüm, tamam. Bununla kolay ölürüz demiştim. The Void Bed mi? Anladım hocam. Aa, hadi be. Kazmayı nasıl alacağım? Alalım. Tamam, bu sefer kapatabilirim. Ama time set aa, night. Bu çok hoş gözüküyor. İyi de ben kendi kendimi nasıl öldüreceğim? Sen jump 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 diyor. Ha, buraya mı zıplıyorum? Ha, anladım. Gidip kalksaydık oluyor muyuz? Bak öldük. Tamam. Time set day diyelim. De game rule brutality aldık possible, tamam. Ne ne neydi unuttum. Lava drop. Aa. Aa, anladım. Hop hop hop. Ne biçim nedir portal oldu ya. Siz orada lavaya atlayacağız. Anladım. O kadar zor değilmiş. Hadi. Downloading terrain. Lava yok. What the what the hell? Tamam, sorun yok. Ha, jump var, o yüzden fazla atmamışım. Pardon pardon. The end. You are not finished yet. Bitmedi diyor. Bu böyle miydi? Yok. O zaman böyle. Aynen, tam on iki tane çünkü. Tut. Hop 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 hop. Yalnız bitirmediysem end'den nasıl geri döneceğim? Hacı ben korktum şimdi. End art portal activate you yourself. Tamam, gidelim abi. Elametli yerlere gönderiyor bizi. E ben burada nasıl öleceğim? Ha, kazma var. Burası neresi oğlum ya? Nerelere git? Hadi. Çıkıyoruz. Galiba video on dakika oldu ama eğlenceli bir map olduğu için biraz daha oynamak istiyorum da. Ya ben nereye gidiyorum abi ya? Ha, tamam çıktık. Gelin la, siz hayırdır? Aa, niye kimse yok? Peaceful muyuz? Yok. Ben burada nasıl E, Dragon da yok. Easy, evet. Easy end mi bozuk? Ne oldu? Söyle. Abi bu çok uzak. Ha, böyle yaparım ben de, doğru. Hey, ölmedim. Hayır, nope. Nope.
Canım rejenlenmeden. Hayır. Regen istemiyorum. Regen istemiyorum. Hop öl, öl artık be. Dur şuradan atladım mı tamam, G G. Evet beyler. End öldük. Bu kadar. Archer. Ne diyor lan? Abi anladım. Baba. Ay çok attık. Baba. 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 Bak kolaymış bu. Ve G G. Yani. Level on üç. Hunger. Açlık. Ne diyor? Difficult set var. Otomatikman hard'a alındı. Hoş. Hayır. Hayvan gibi hepsini içeceğim. Şiş, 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 şiş. Hunger veriyor bu bize. Açlık veriyor. Hem de yirmi efektinde. Değil mi? Aynen. Çık çık çık. Hadi be, bir ölmedin gitti. Nasıl hard aldı ha? Hard'daymış gerçi. What to do? Evet, bu şimdi iki saat ölecek. Kimse görmedi. Ben kimse gördü mü şimdi yani? Uğraşamam vallahi. Oh be. Sayılıyor mu? Hayır, sayılıyormuş. Ender Pearl, evet, en G G'si bence bu olacak. Ya çık, aa çık. Ha, iyi çıkamıyormuşuz. Sanki ben çıkabiliyoruz diye bir bug hatırlıyorum da çünkü. Potions. Nasıl ya? Bunlar zararlı. Yo. Ne diyor? Quest which potions gives you instant damage effects. Bir şey anlamadım orada. Bir tanesi mi veriyor? Aa! Oba. Hepsi veriyor. Lucky. Aa, şey verdi. Tamam. Ama ben geri dönemem ki. Zehirle nasıl ölmemi bekliyorsun? Instant demeyi istiyorum. Hadi. Aa tamam. Buldum be sonunda. Suffocate mi? Bu ne ya? Kate. Anladım. Anladım hocam. Zıplamayacaktık ya. Pat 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 pat. Pat küt pat küt pat küt. Evet beyler. Ay ay. Ya ben birinci partı burada bitireyim, çok uzun olmasın, sonra bana geliyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. İkinci bölüm kesinlikle gelecek. Çok eğlenceli bir oyun. Ve evet, hoşça kalın.